Patronumuz kaçıp gitti.
Bir şey kalmamış ki abi. Bir şey kalmamış.
3 aydır mağduruz. 3 aydır maaşları veremediler bize.
Ondan öncesinde bize batmayacağına dair söz verdi. Param var, batmayacağım, işim var diye. Bizi kandırdı o şekil. 2 ay daha bize paranızı çek halinde bana verdiler. Bozduramıyorum diyerek 2 ay bizi oyaladı. Son modelimizi diktikten sonra patronumuz birden atölyeyi kapatıp kaçtı. Ortalardan kayboldu. İnsanları belirli bir tarihe açıklama yapacağım yapacağım diye kandırıp evini de boşaltıp kaçtı. Ortada mağdur kaldık. Paramız yok. Hiçbir muhatap bulamıyoruz. Tazminatlarımız kiminin 2,5 sene, kiminin 5 sene, 6, 7, 8 senesi olan insanlar da var. Hiçbir haklarını alamadı. Ne yıllık izinlerini, ne tazminatlarını, ne maaşlarını. Hepsi içeride. Patronumuza hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. Bir gecede boşaltıp gitti. Gece saat 2-3 arasında gelip atölyeyi boşaltmışlar. Bu civarlarda büyük ihtimalle bir depoya taşımışlar. Yani malları da kaçırıp kaçmayı düşünüyor. İcra koymayalım diye. Ya mallar satılırsa yine de paramız ödenir ama ödemek istemiyor. Kaçıp gitmeyi tercih ediyor. Yaklaşık 120 civarı bir personel vardı. Şu an hepsi mağdur durumda. Yani bir 15 kişinin çıkışını verdi. Gerisi ortada kaldı. Ne işsizlik alabiliyorlar, ne başka bir yerde kimi sigortalı başlayamıyor. Burada aktif sigortası olduğu için. Bir iflas durumu yok. Adam tamamen parayı alıp kaçtı. Ben şahsen kendi adıma söyleyeyim, arabulucu gönderdim kendilerine. Arabulucuya hiçbir anlaşmaya gelmeyeceklerini, para falan da olmadığını söylediler.
Sömürüyorlar, düşük ücretle çalıştırıyorlar, yoksulluk koşullarında çalıştırıyorlar. Sizi yani hepiniz Birleşik Tekstil İşçileri